Zeytinin ana vatanındayız. İznik Köylü Pazarı'nda da bir zeytin tezgahına uğradık. Bizi Dinçer abimiz karşıladı tezgahın başında. Dinçer abi merhabalar, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Abicim seni tanıyabilir miyiz?
Şöyle ifade edeyim, zeytinle ilgili sektörel anlamda 6. üyesiyim. O yüzden markamda onu ön plana çıkartmak istedim. Sektörümle ilgili şunu söyleyebilirim. Az önce başlangıçta şunu dedim. Beyrut'tur anavatanı, bilginiz olsun. Yani iklimsel olaylara göre değişiklik kazanan bir damak tadı vardır. Bir çiftçi olarak 365 günün her gün tarlaya gideyim, kaliteyi belirleyen her daim iklimdir. Bizi farklı kılan konu da İznik Gölü'dür. Biz tatlı su ve sodalı su etkisi altında üretim yaparız ki özellikle güney cephemiz, İznik Gölü'nün güney cephesi sabah güneşini alan bölümdür. Sabah güneşini gören İznik Gölü sis kaldırır. O sis yamaç arar. Bizim bölgede yamaçtır zaten. O sisteki mineraller bizim zeytinimizdeki kabuk ince, çekirdek küçük nüansını oluşturur. Asıl sebebi iklimdir. Açık ve net söyleyeyim. Türüne göre değişkenlik sağlar. Bizim bölgede sofralık zeytindeki en çok tüketim olan trille türü ön plana çıkar. Ama ve lakin bölgesel olarak 8 tür zeytine sahibiz. Yine güney cephesinden yola çıkarmak isterim çünkü en doğru adres orası. 32 kilometre kalan alanı kapsar işin açıkçası. O bölgedeki zeytinin yeri de özellikle kuru sele konusunda çok iddialıdır. Zaten o bölge sadece zeytincilikle uğraşır. Yani biz ortalamada 550 yıllık ağaçlara sahip bir coğrafyayız.
550 yıl.
Evet, lokasyon olarak söylüyorum işin açıkçası. Bunu ön plana çıkartamamamızın sebebi bir, biraz sapata kalırız. Mesela Gemlik otoban üstünde olduğu için biraz ön plana çıkmıştır.
Evet.
Ama yine söylüyorum, her bölgenin kendine göre bir damak tadı vardır. Gemlik Mudanya'sının, Trillesi'nin ayrı bir damak tadı vardır. Ona göre şekillenir. Edremit ayrıdır, Çanakkale ayrıdır, Ege bölgesi ayrıdır, Akdeniz bölgesi ayrıdır. Hani önemli olan nokta doğasıyla fazla oynamadan üretimdir. İyi niyetli yaklaşmaksa eğer işin özünde. Buranın zeytinyağı ile Ege'yi karşılaştırmak kalite anlamında yanlış olur. İspanya ile karşılaştırmak da yanlış olur. Önemli olan nokta ürünün doğasıyla oynamayacaksın. Pazarlayabilmek için veya raf ömrünü uzatmak için kimyasal kullanmayacaksın.
Evet, buradaki ürünlerin hepsi doğal, kimyasal hiçbir ilaç kullanılmadan üretilmiş ürünler.
Evet, doğal ürünlerimiz aynen öyle. A'dan Z'ye kendi üretimimiz olduğu için de arkasında durabileceğimiz ürünler. Zaten yöresel ürünlerden kasıt olan bu pazar bu amaçla kuruldu.
Dinçer abi, zeytinin ve zeytinyağının faydası nedir?
Zeytin ve zeytinyağının faydaları, öncelikle konu iç dolaşımı çok iyi dengeler. Damar anlamında çok iyidir.
Meşhur olan bir şey var, yağ detoksu yapıyorlar. Bir kaşık zeytinyağı her sabah aç karnına alıp ağızda 10 dakika dolaştırıp attıktan sonra vücuttaki bütün o toksik maddeleri attığı söyleniyor.
Bağırsak. Bunu şimdi şöyle bir konuda teknik bir konu esasında. Yani zeytinyağı içerisine kekik koy, baharat koy, şunu koy, kimyon koy, bilmem ne koy. Sonrasında bu senin vücudunda böyle bir etki yaratır cümlesini benden beklemeyin. Hani bunu teknik anlamda bir analize ve sürece tabi tutulduğu için, ama ve lakin şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bizim iç bünyemizdeki en önemli husus kanallardır. Kan akışını sağlayan, biz buna damar diyoruz. Damar tıkanıklığı konusunda zeytinyağı özellikle çok faydalıdır. Eğer ki iç döngündeki kanın rahat dolaşabiliyorsa vücudunda, zaten vücudun kendini yenileyebiliyor demektir. Bu yüzden de hani geri konuları ayrıntılı sayabileceğim bir teknik altyapım da yok. Onu söyleyeyim.
Anladım. O zaman biz hemen zeytinlerimizi tanıyalım. Burada bir zeytinimiz var. Nedir bu zeytin?
Kuru sele diye adlandırırız. Aralık 10'a kadar bekleriz, dalında kopartmayız zeytini. Kıvırcıklığının sebebi ayazı görmesidir. Ayazı görür, soğuğu görür, fire vermeye başlar. İçindeki suyunu atar, soğuktan dolayı kıvırcıklaşmaya başlar. Biz bu zeytinlerden kuru sele yaparız. Kuru seleden kasıt şudur. Sadece kaya tuzu kullanırız salamura sürecinde. Mesela şu zeytin, salamura diye adlandırdığımız zeytin, kaya tuzu ve suyla beton havuzlarda taş baskı altında en azından 4 ay beklemek zorundadır. Zeytin özünde bir meyvedir ama dalından koparıldığı an yenilemez. Erik gibi, şeftali gibi düşünmeyin. Zeytin özünde...
Oldukça acı zaten.
Evet, acısını attırmanız gerekiyor. Biz buna kara su da deriz, acı suyu da deriz işin açıkçası. En güzel acı attırma taktiği de tuz ve sudur salamurada. Karusele'deki en büyük handikap nedir? Dalından koparılıp su görmeden kaya tuzuna basarız, biraz acı gelir. O yüzden biraz fazla bekletmek gerekir. O biraz şımarık çocuğumuzdur. Biraz beklemesi gerekiyor onun işin açıkçası.
Evet, bayağı zahmetli.
Evet, zahmetli.
Burada üçüncü bir zeytinimiz var.
Yine aynı kalibreden geçti. Yağlı selede adlandırırız. Onu yağda marine ediyoruz. Yine kaya tuzu ve suda marine olur. Yine en azından 4 ay beton havuz olursa idealdir. Bekletmek gerekiyor. Yine aynı süreçten geçiyor. Şuradaki nüans çok önemli. Burada sadece siyah zeytin görüyorsunuz. Yeşil göremezsiniz. Biz yeşilimizi Ekim'le Aralık aylarının başına kadar tüketicimize sunarız. Yeşille siyah arasındaki fark olgunlaşma süresidir esasında. Yani şu zeytin Eylül ayında yeşildi. Kasım'ın 10'undan sonra siyahlaşır, rengini alır, olgun seviyesine gelir. Bizim beklememizin sebebi, yani yeşil üretimimize ağırlık vermemizin sebebi sofralık zeytindeki siyah zeytini sofraya sunmaktır. En büyük sebep bu. Edremit tarafı, Bandırma, Ege tarafı yeşil, Hatay kırması mesela. Yine söylüyorum, yine kaliteden bahsetmiyorum, damak tadından bahsediyorum. Onların o yöresel ürünleri de yeri ayrıdır. O bölgelerde yalnız handikap şudur, yine iklim. İsteseniz de bizim bölge kadar kararmaz, siyahlaşmaz. Asıl fark budur zaten. Bizim kararma sürecimiz daha hızlı ilerler. Yine söylüyorum, etkisi sodalı su ve tatlı su etkisi altında üretim yapmamız.
Evet, benim bir merak ettiğim konu daha var. Genelde böyle haberlerde filan da izliyoruz. İnternette de dolaşıyor. Böyle siyah zeytinlerin bir kimyasal boyayla boyandığı söyleniyor. Vatandaşlarımız bunu nasıl anlar son olarak?
Handikap şu: hobi bahçesi olan adam organik tarım, natürel tarım üzerinde çok güzel rahat ilerler. Ticari kaygısı olan adam tonajlı çalışır, siparişine göre şekillenir. Doğasını bir kenara iter. Gelen siparişine göre hareket eden bu ticari tarafı kaydığı için siyahlaşmasa da siyahlaşsın, yeme yapmasa da yeme yapsın diye fermentasyon sürecini kısaya indirmek için bazı kimyasallar kullanılır. İsimlerini vermeyeyim. Yöntemleri var mı? Var.
Nüans 1. Salamura veya kuru sele fark etmez. Zeytin yenildiği an çekirdeği kömür gibi siyah çıkmayacak. Burada dipnotum ise şudur. Eğer ki salamurayı ben 2 sene boyunca beton havuzda bekletirsem ister istemez çekirdek siyahlaşır. Çok beklediği için. Ama 4 ay 5 ay boyunca havuzda beklemiş zeytini yediğin an ya mor olacak ya kahverengi olacak. Tam siyah olmayacak.
Olmayacak.
Siyah zeytini yedikten sonra çekirdek oksijenle temas haline gelir.
Ayrıntısını oradan.
2 dakika sonra siyahlaşır. Evet, hemfikiriz. Ama yenildiği an kömür gibi siyah çekirdekle karşı karşıyaysan kimyasal var demektir, boya var demektir. Nereye gideceği belli olmaz için açık ve net söyleyeyim.
O zeytini almıyoruz.
Evet.
Dinçer abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Hayırlı işlerin olsun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol abi.
İyi çalışmalar efendim.